Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta Hello Neighbor Alpha bir oynuyoruz arkadaşlar. Yani Hello Neighbor iki bin dörtte. Arkadaşlar bunu da Hello Neighbor oynamak istiyorsanız bu videoyu yine like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atıp kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız sevinirim ve çok sevinirim ve size oyunlarınızı öğretirim. Yani oynatırım size. Yani dinlettiririm size. Arkadaşlar videoyu beğenin arkadaşlar. Arkadaşlar video like atıp kanala abone olduysanız haydi bakalım başlayalım. Ay tabloyu kurdum arkadaşlar. Bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Hemen şimdi düzeltiyorum ve sonra da oyuna başlayacağız. Evet arkadaşlar. Düzen, gördüğünüz gibi düzelttim arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Evet. Ee, bir şey yapacağım. Ondan sonra da e, oynarız demiştim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Burada bir kapı var arkadaşlar. Açılmıyor. Şu şalter lazım bize. Ee, kapı açtım ha. Bakın arkadaşlar. Look, look inside dedi. Bakayım. Oo şalter. Şalter var arkadaşlar. Belki şuna koyacağız. Ha yok tamam o. Onun şalteri yokmuş. Tamam neyse. Çıkayım. Şunu çıkayım. Şunu da kapatayım. Ha. Şimdi buraya takıyorum şalterlerini. Bakalım. Şuraya, şuraya bastığımızda oyun alfa bir ışınlanıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. El, as, Hello Neighbor Kazım Usta. Yani Hello Neighbor karakteri yok maalesef. Çünkü çünkü o, o yokmuş. Ondan da burada posta var. Bu düğmeye basınca zil çalıyor. Burada açıyoruz. Arkadaşlar istediğimiz kadar yapabiliyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok iyi olurdu arkadaşlar. Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada televizyon var. Aha ne? Sudan bir şey geldi ama neyse. Neyse. Ay! Ne? Allah! Mezarlık falan var burada. Ey, kürek lazım bana. Bir dakika bir dakika. Kürek lazım bana. Ama bu mezarlık nerede? Burası neresi? Garaj burası. Burası neresi? Burası banyo. Burası banyo. Arkadaşlar. Hı. Al işte bu. Bakayım. Ee, nerede bu? Ee, Hello Neighbor gerçek oyunda da çekiç vardı ama şimdi yok. Ne? Su var. Bu ne? Ne yapayım ben suyu? Ben ne yapayım suyu bunu? Bu ne? Bir şey yok. Bir şey yok zaten. Ah, Allah. Oldu. Heh.
Yokmuş ya. Yokmuş başka. Ee, ne yapacağım şimdi? Aa, aa, dur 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 dur. Benim bir fikrim var ya. Bir dakika. Bir dakika, ben de şeyi hatırladım. Tabii ya. Bakayım nerede bu iş? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tren var burada. Evet geldik. Ve şuna bir su atalım. İşte. Sandıkta zaten evet. Sandık mı var? Oha, ateş. Oy. Tamam hadi gidelim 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 gidelim. Bakayım. Arkadaşlar Hello Neighbor'da Alfa bir yerinden e, gerçek oyunda e, su e, aşağı şey yani azalıyordu ama Minecraft'ta şimdi olmuyor. Yani bir şey yok. Siz de atlayabilirsiniz. Merak etmeyin. Zaten köpek balığı yokmuş. Sandıkta ne var? Sandıkta hiçbir şey yok ya. Aa, ama tamam. Evet. Aa, neredeyim? Vay. Bir dakika, bu ne? Sandıkta hiçbir şey yok. Ya ben kafayı yiyeceğim. Nerede bu? Allah. Oha. Neyse. Neyse. Bunlar kalsın, bir şey yok. Burada yok ya. Of. Bakayım, şunları bulmak çok zor. Ee, nerede bu? Orada aşağı su var. Ne? Sandıkta. Oo, sandıkta. Oo, demir balta var. Peki ne yapacağım ben bununla? Hmm, galiba galiba tuğla kıracağım. Evet, şunun gibi. Kır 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 kır. Arkadaşlar arkadaşlar hadi arkadaşlar videoyu beğenin ya. Videoyu beğenirseniz çok iyi olur. Alalım. Aç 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 aç. Kır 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 kır. Bitirmek zorundayım. Kır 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 kır. Ve kırdım işte bu. Aa, şalter lazım bana. Aa, bana şalter lazım arkadaşlar. Allah. Allah'ım. Şurada ne var? Oy, bu ne? Aa, asansör. Bakayım şurada mı?
Bakayım ilk önce sırayla yapalım. Bakalım uzun sürmez. Sadece hızlıca. Bakayım. Şurada hiçbir şey yok. Şalter yok. Burada yok. Şey bu ne? Nedir bu? Ha, biz buraya gelmiştik, tamam. Allah Allah ya. Aa, burada hiçbir şey yok. Allah Allah ya. Allah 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 ya. Bir dakika bu. Nerede bu asansör? Asansör nerede? Bir dakika sandıklara bakayım. Ya Allah Allah, sandıklar nerede? Şalter nerede? Şalter. Şalter bulmazsam işimi, işimi bitiremem ben. Ya yok burada, yok. Bir dakika asansöre bin. Asansör. Asansöre bineyim. Hop. Kapat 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 kapat. Kapat. Tamam. Şuraya bakayım. Allah. Oo, tren var burada. Aa, tren. Kim ne? Oo, tren. Yes. Olamaz. Bakayım, burada bir şey yok. Ee, biz trendeyiz. Hmm. Ne su? Water yani su demek. Su demek. Bak, aa sandık. Ne var? Bir dakika. Bulamıyorum ya arkadaşlar. Bulamıyorum ya. Allah yarabbim. Şurada şalteri bulmam lazım. Yoksa burada burada bu neresi? Burası neresi? Çatıymış yahu. Bu ne? Ne? Bu ne sandık? Neden bunlar sürekli bunları kırıyor? Aa. Allah Allah. Şuraya bakayım. Hayır. Aa, yine mi ya? Of, bulamadım ya. Yapacak bir şey yok. Keşke bulmanın bir yolu bulsaydım. Koş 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 koş. Koş. Neyse biraz gezeyim. Allah. Lan hayır. Dur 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 dur. Ay. Bineyim biraz. Hadi bakalım. Hazırım. Yes. Woo.
Yes. Çok güzel. Hazır ol. Ve yes. Allah. Allah Allah. Allah Allah. Açıl. Tamam, bu kadar yeter ya. Şunu bırakayım. Ne? Ne varmış? Ne? Şey yok. Merdiven. Dur merdiven bakayım. Eş. Belki şalter burada. Yok. Hayır. Bir dakika, dışarıda mı belki balkonda? Acaba balkonda mı? Yok. Yok. Allah. Çatı zıplamıyor ki. Neyse düşeyim ya. Allah Allah Allah. Lan düşemiyorum ki. Aa, neyse aşağı ineyim. Nerede aşağı? Neredeydi? Neyse yapacak bir şey yok. Burada inmek zorundayım. Aa! Oh, ah, oh. Neymiş? Aa, kürek. Aa, bu küreği ne yapacağız? Ee, biliyorum ya. Tabii ya. Tabii ya, mezarlığını açacağız. Aç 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 aç. Bakayım, aç şunu. Aç şunu. Bakayım. Ne varmış? Sandıkta. <gasps> Ne? Bir şey buldum. Vay canına. Vay, inanılmaz. Peki ben bunu ne yapacağım? Ha, bunu sınıfa da götüreceğim. Bir de yaylarla silah atacağım. Tabii ya. Çık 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 çık. Aa evet, buraya koyacaktım. Ne yapacağım ben burada? Neyse. Aa! Aa, şalter buldum. Güzel. Şunu koyayım. Tamam, ilk önce şunu bir şunu bir ateş edeyim. Şöyle. Şimdi ve bam ve bam. Hop. Hop. Harika. Allah. Aa, yapamadım arkadaşlar ama yapacak bir şey yok, neyse. Şunları da bırakayım. Şunu da bırak, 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 şunu. Ben şunu alayım. Ben şimdi hadi koş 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 koş. Ko Oha ne, ne gece olmuş ya. Koş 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 koş. Tamam tamam. Bitireceğim bitireceğim. Aç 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 aç. Lan açamıyorum lan. Aç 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 çabuk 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 aç.
Hay aksi ya. Of of. Hay aksi ya. Bir dakika. Şimdi düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, hayatta kalma sayesinde yapıyorum. Şuraya biraz şuraya tabelaya koyayım. Aa, neden koyamıyorum? Ha, tamamdır. Şimdi maceraya geçeceğim arkadaşlar. Hayatta kalmada e, kırıyorum şalteri ve tamam koydum. Böyle koydum ve tamam. Hadi bakalım. Aa, pardon. Pardon arkadaşlar, yaratıcı yaratıcıya geçtim. Heh, macera ve tamamdır. Hadi başla başla. Kapat. Kapat. Hop işte kapattım. Koş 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 beni yakalamasın. Allah deredin Osman. Nerede bu? Aa. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sakın unutmayın. Arkadaşlar ilk önce size bir şey göstereceğim burada. Bakayım sandıkta bir şey yok. Bakın arkadaşlar. Bakın burada ateş var. İlk önce ee, çıkışı bulalım, ondan sonra da. Evet arkadaşlar, ne? Sandıkta ne var? Sandıkta bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açık. Gir. Ah. Bakın. Burada ne? Allah Allah. Tamam neyse. Size gösterdim ama. Koş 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 koş. Burası çıkış değil. Şu, çıkış doğrusu şurası. Koşalım, koş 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 koş. Ben buraya oynamıştım arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlı başka bölümler gelmek istiyorsanız bu videoya beş bin like bekliyorum arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar. Aa bu ne? Çıkış bir çıkış nerede? Aa bu sanırım bu portalmış arkadaşlar. Evet, evet. Örneğin bu arada Alfa biri bitirdik arkadaşlar. Arkadaşlar. Oyunumuza. Acaba bu portal nereye gidiyor? Şimdi her yere yeşili götürecek ya da. Şimdi bekleyeceğiz. Haydi dedi. Ay geldi. Hı. Ne ya? Biz buraya mı geldik? Neyse.
Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geldim. Hello Neighbor'ın sizle siz de videoyu benim kanalıma unutmayın marka bölümlerinde. Hello Neighbor Alpha biri bitirdik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar, beş bin abone bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay.